Şimdi kurt bakışlı bir dosya açıyorum size. Ali Uğur Akbaş dosyası. Ali Uğur Akbaş'ın boşandığı eşi, eski eşi, ilk boşandığı eski eşi Gülbin Vardar konuştu.
Fındık kurdu.
Ve e, ben ona beş aylıkken nikahımı da verdim dedi. İddialar büyüktü. Sonrasında yani Yeliz hamileyken,
Beş aylık hamileyken Yeliz. Sanki Uğur Bey, şey Ali Bey hamileymiş gibi.
ay yok, Yeliz hamileyken ben onlardan ayrıldım zaten, gittim dedi.
Hoş Ali Bey hamile gibi de.
Ve sonrasında neler neler oldu. Bir toparlayalım, dosya açılacak, buyurun.
Olaylı şekilde boşanan Yeliz Yeşilmen'le Ali Uğur Akbaş'ı eski eş Gülbin Vardar, Türkiye'nin bir numaralı magazin programı Söylemezsem Olmaz'ın canlı yayınında yerden yere vurdu.
Ben ömrümde böyle bir vicdansız bir insan görmedim.
Başlık parası istedi. Aldatıldığımı ilk kızımdan öğrendim. Ali aldatıldığını bile bile Yeliz'le evlendi. Evet, Ali Uğur Akbaş Yeliz Yeşilmen'in boşanmayı inkar ettikleri gün resmen boşandıkları ortaya çıkmıştı. Çift yirmi sekiz Ağustos'ta boşandılar. Anında gündemin bir numaralı manşeti oldular. Ama bu ilk manşet olması değildi Akbaş'ın. Beyaz atletli prens olarak ün kazanan Akbaş ilk olarak eski eşi Gülbin Vardar'ı Yeliz Yeşilmen'le aldatmasıyla gündeme gelmişti.
Şimdi ben ona ün verdim. Yuva yıkan ünvanını verdim. Bir de beş aylık hamileyken nikahımı verdim. Daha ne yapabilirim ki? Ben iki bin on yılında boşandım. Ben isteyerek boşandım. Onlar beni e, açmış oldukları dava reddedildi.
Vardar'a evlatlarını göstermiyordu Ali Uğur Akbaş ve dokuz aylık çocuğunu bırakıp beş aylık hamile Yeşilmen'le evlendi. Skandal bununla da bitmedi. Vardar'ın iddiasına göre Akbaş Yeşilmen'i o dönemki sevgilisi Ceyhun Başaran'la yakalamasına rağmen evlenmişti.
Bir daha sormak istiyorum. Ali Akbaş, yani sizin eski eşiniz Ceyhun Bey denen beyefendiyle kendisini gerçekten yan yana Yeliz Yeşilmen'i yakalamış olmasına rağmen e, ilişkiye başladı, çocuklar yaptı ve evliliğini devam ettirdi. Söylediğiniz bir yandan da enteresan tabii.
Adana'da olan Akbaş'ın ihaneti kabullenip evlenmesi iş ve arkadaş çevresi tarafından hayretle karşılandı. Sonra o meşhur beyaz atletli yatak fotoğrafını servis etti eşi Yeliz Yeşilmen. Günlerce dalga konusu oldu beyaz atletli prens. Sonra siyasete girmeye hazırlandı. Hatta reklam için şehit cenazesinde selfie bile çekti. Bu skandal hareketiyle pes dedirtmişti Akbaş. Söylemezsem olmaz o dönem kamuoyuna mal olmuş bu çiftin skandallarını diğer magazin programları gibi gündeme getiriyordu. Ama Akbaş daha çok tanınmak için Türkiye'nin bir numaralı magazin programı Söylemezsem Olmaz hedef alıyordu. Doğru, cesur, dürüst ve belgeli haberciliğiyle bilinen yapımcımız Bilal Özbilge'ye ağza alınmayacak hakaretler ve tehditler savurdu Akbaş.
Olay yargıya intikal etti. İlk mahkemeyi kazanan Özbilge bu sefer de psikolojik travma yaşadığı gerekçesiyle Akbaş'a yüz bin Türk liralık tazminat davası açtı. Dün canlı yayına bağlanan Gülbin Vardar'sa bu skandal ikiliye ver yansın ediyordu. Vardar aldatmayı ilk kez on yaşındaki kızından öğrendiğini söylüyordu.
Ve benim ilk büyük kızım görüyor bunu ofiste. Seren Hanımcığım, evin orada bir ofiste. Benim büyük kızım çok akıllı. Sonra e, bu olaylar çünkü ekranda bunu görünce anneciğim bu babamın sevgilisi dedi bana. Ben ilk kızımdan öğrendim Seren Hanımcığım, yani şaşırdım.
Ay, ay Allah korusun.
Eve bir telefonlar geliyor. Ben bunun olduğunu nereden bileyim? Bilmiyorum ki. Ayşe abla demiş. Ayşe demişler ismini de. Babamın kucağına oturdu. Böyle bir şey var mı? Çocuklar eve gidiyor. Kucağına oturuyor. Saçma sapan hareketler yapıyor. Böyle bir şey var mı?
Büyük rezalet. Hatta Yeliz Yeşilmen'in babası o dönem başkasıyla evli olan Ceyhun Başaran'dan başlık parası bile istemiş.
Ceyhun Başaran'la üç sene bayağı bir uzun beraberlik yaşadı. Üç tane çocuğu vardı Ceyhun Başaran'la, Başaran'ın da. Aslında onunla evlenmek istiyordu kendisi.
Evliydi.
Babası yüz bin dolar mı yüz bin T L mi ne geçmiş zaman bir başlık parası istemiş Ceyhun Başaran'dan.
Ha yok yetermiş.
Ceyhun Başaran kendisi anlattı bana, ben bunu kesinlikle asla vermem dedi.
Ama çocuk.
Ve bir Ali Uğur Akbaş söylentisi evde geçiyormuş. Kim bu diyorlar.
Şey pardon özür dilerim. Ee, başlık parasını Yeliz Yeşilmen'in babası mı istedi?
Babası istemiş Ceyhun Başaran'dan.
Çocuklara sırtını çevirmiş hayırlı baba. Evet, eski eşi Gülbin Vardar'ın bomba açıklamaları böyle. Şimdi bir numaralı magazin programı Söylemezsem Olmaz Beyaz Atletli Prens Ali Uğur Akbaş'a soruyor. Eşlerinize şiddet uyguladınız mı? Gücünüz sadece kadınlara mı yetiyor? Aldatıldığınızı bile bile mi evlendiniz? Beyaz T V ve Söylemezsem Olmaz'ı neden tehdit ediyorsunuz? Tehditlerinizde beni bir araştırın, ben kimim öğrenin, sonra konuşalım diyorsunuz. Peki siz kimsiniz?
Vallahi bu siz kimsiniz? İlk defa tam yerine oturdu. Kim bu ya?
Şimdi beni araştır. Neden öyle bir şey soruyoruz e, Uğur Akbaş'a? Beni araştırın. Benim bir kim olduğumu sordurun. Bir şey söyleyebilir miyim?
Sen araştırınca Google'da bu fotoğraf çıkıyor.
Ee, bir ikincisi, Google'u da geç. Ben Adanalıyım.
Fred Çakmaktaş.
Ne dedi?
Fred Çakmaktaş ya aynı.
Fred Vilmas'ından ayrıldı Fred Çakmaktaş.
Şimdi beyefendi sizin bizim araştırmamıza gerek kalmadan, biz sizinle bu arada aynı memleketteyiz.
<laughs>
Bence siz de biraz e, kimlerin kimlerle çevresinin olduğunu, kimlerin kimlerle arkadaşlık yaptığını, birilerine, özellikle kadınlara Hakaret ve tehdit ederken ellerinizin kollarınızın nerelere çarpacağını bence siz de biraz araştırın.
Ya ne gerek var bunlara?
Çünkü siz böyle bol keseden atıyorsunuz ya, böyle üç tane kadını görünce böyle şey sanıyorsunuz galiba.
Ne yapacakmış Allah aşkına?
Evinizdeki kadınlar gibi nasıl? Sen benim karnımı mı doyuruyorsun ya güzel kardeşim? Sen kimsin bana hakaret ediyorsun?
Ya karnın doyursa da nasıl davranır bu? Karnın doyursa da yapabilir mi?
Ben senin çalışanın mıyım? Ben senin müvekkilin miyim? Ben senin hastan mıyım? Ben senin neyinim sen bana hakaret ediyorsun, tehdit ediyorsun? Sen benim neyimsin ya? Senin karın zamanında televizyonlara çıkmış, yüzü tanınan bir kadın olmasa ben senin niye konuşacağım be?
Şimdi bağıracağım, senin karının evi yok, kocanın evi yok diye. Gel memlekete.
Ahlaksız sen, sürekli bizim adımızı ağzını, ağzına alıp sürekli küfür edip sürekli hakaret eden biçimsiz ahlaksız adam.
Niye çok biçimli bak.
Sen bir daha ne bu programdaki kadınları, ne benim yapımcımın eşini, ne bir kadını ağzına, evet ya, ya yapımcı, ya tamam Bilal erkektir geçiyor.
Altıgen. Ha? Aa yok artık. Aa.
Ya onun karısına kadar küfür ediyor bu adam ya. Yeter artık, bu işi artık böyle kişiselleştirdin.
Ama e,
Senin de tanıdığın, benim de tanıdığım, herkesin isim verince ortalığı aya- ayağa kaldıracak kişileri var çok şükür.
Bu küçükken taciz falan edilmiş herhalde.
Sen bir kendine geleceksin artık, yeter be.
Kadınlarla sorunu var.
Bak bir laf var, aynen sana onu söylüyorum. Köpeksiz köye denk gelmişsin, değneksiz geziyorsun. Kendine gel.
Oo, bak güzel, bunu kullanayım ben cümleyi.
heh, Bircan Bali geri döndü. <laughs>
Kendine bir gel. Bu neymiş ya? Buldunuz üç tane kadını.
Yürü Bircan. Şimdi
Aynı adam aynı hakaretleri size de yaptı.
Ya ama bunu takan mı var ya?
Buyurun sizi de dinleyelim.
şimdi e,
Yani bence takılır.
Bunu takan, ya bir şey söyleyeceğim, bunu ciddiye, bak ya haklısın. Burada ben en baştan bir Seren söylüyorum. Hep yanında kadınları, karıları da varken aynı şeyi yapıyordu. Varsayın erkekleri tehdit et, bir. İkincisi zaten burası Muz Cumhuriyeti değil. Kimseyi tehdit edemezsin. Alırlar seni bir içeri koyuverirler. Ondan sonra orada oturursun, tamam mı? Domuzcuk.
şimdi e, Ali Uğur <laughs>
Tipe bak. Allah'ım ya. Ya sen kendini ne zannediyorsun ya?
şimdi bunlar bir kussunlar da ben ondan sonra konuşayım.
Seni bir şey söyleyeceğim. Ya özür dilerim ya, bir meslek erbabına hakaret etmek istemiyorum. Ya şimdi şöyle bir bakalım sana. Şu fotoğrafa bir bakalım. Şu güzel fotoğrafa, Türkiye'de nam saldığın şu fotoğrafa bakalım. Yani biz üçümüz değil ki, bütün Türkiye seninle dalga geçti. Dalga geçmeye de devam ediyor. Ve adamlık kadın tehdit ettiğin yerde biter. Buyurun.
Şimdi e, bir erkek e, bir başkasının karısına, annesine, namusuna laf ettiği zaman e, ona gelen tüm bununla alakalı yorumları da kendi karısı, annesi ve kız kardeşi için başının üzerine koymalıdır. Bu bir. İkincisi, Biz bu beyefendiyle alakalı hiçbir ilintimiz yokken Yeliz Yeşilmen kendisiyle alakalı ben, beni Bergen'e benzetecek dediği için, Bergen'e benzetmek ne demek? Kezzapla gözünü kör etti. Sonra da sonra da adam Bergen'i öldürdü.
Coğrafyada oraya yakın.
Benim sonum diyor Bergen'e benzeyecek dediği için biz de kadını koruduğumuz için haliyle Yeliz'in yanında yer aldık.
Ben korumadım bu arada da.
Hepiniz gibi. Fakat bu beyefendi iki arkadaşımın şu anda bu üslupla konuşmasını belki bir an yadırgayabilirsiniz ama televizyon kanalımızı arayıp bir kadına ve bir anneye edilebilecek o meşhur en kötü küfür var ya, bize o küfürleri etti.
Aynı şeyin soyu derler.
Ettiği için de haliyle bir kadın olarak e, çok ahlaki değerlerin dışında hareket ettiği için de ve bu, bu üslubu kullandığı için de benim arkadaşlarım şu anda ona kendi lisanında konuşmak durumunda kalıyor.
Bunu Türkçesi o kadar hayatım. Türkçesi o kadar.
Bu bir. İkincisi, bu beyefendi karısına ve daha önceki karısına da şiddet uygulamış. Daha e, tehdit etmiş. Biliyorsunuz Yeliz Yeşilmen her beni tehdit ediyor, dövüyor dedikten yaklaşık bir yirmi dört saat sonra adamın da videonun içerisinde bulunduğu e, ve bir önceki söylemlerini geri aldığı videolar çekmiştir. Şuradaki olduğu gibi. Çünkü korkuyor, korkutuyor ve onu tehdit ediyor. En son dün ha en son dün karısı için yaratık dedi.
Ha bize sökmez ama o. Ha. Şekilsiz.
Yani dün en son Yeliz Yeşilmen için de yaratık dedi. Demek ki namusuna, şerefine, haysiyetine, ailesine de kendisi de laf edebiliyor.
Ay hiç aynaya bak.
Kendi ailesine yaratık diyen, kendi ailesine küfür eden çocukların annesi, bir önceki çocukların annesi zaten çocuklarını hiç görmemiş.
Çocuklarının annesini.
Bakın on beş yaşına gelen bir kızın babasını hiç görmeme durumunu anlatıyorum size. Ne kadar korkunç bir durum. Dolayısıyla beyefendinin gerçekten psikolojik olarak yani e, ya e, tedavi edilmesi lazım. Ha terbiyesizlikleri, saygısızlıkları falan bu ayrı bir şey. Benim anneme küfür ediyor. Bircan'ın annesine küfür ediyor. Deniz'in annesine küfür ediyor.
Benim annem rahmetli oldu.
Yapımcıma.
Bak sana ne yaparım biliyor musun?
Ha, ona, ha, yani ahlak,
Terbiyesiz adam ya.
Bak bak.
ahlaki değerlerini gerçekten
Destursuz, terbiyesiz. Seni kurt bakışın bana sökmez.
Sana bir şey söyle. Ya ne kurt bakışı be, fındık kurdu.
Sen, sen arayıp insanları arayıp bizim ailelerimize ve bize küfür edemezsin be kardeşim.
Elma kurdu.
Ne yapıyorsun ya sen?
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Şeyde e, emojiler var ya, emojiler. Böyle aşağı doğru inen bir emoji var. Bunun vücut şekli de.
e, Yeliz Yeşilmen için dün yaratık dedi. Çocukların annesi.
Ya Yeliz
Ya
Siz ne?
Yeşilmen'e de desin zaten. Bana niye diye, bana böyle şey diyemez ya.
bakın bunlar bunlar kadın düşmanı.
Hayatım kendi ailesine hakaret eden insan size de eder yani. Onu
Kadın düşmanı.
Öyle bir hak görmüştür onda.
düşünmez ki.
Kadın düşmanı.
Ben de böyle bir hakkı yok bu adamın.
Kadın düşmanı bu. Kadın düşmanı ve e,
Bak arkadan bir şey söylüyor. Mesela bu videoda da hep bu videoyu ben özellikle <laughs> söylüyorum. Çünkü bu videonun bir öncesinde Yeliz Yeşilmen e, beni ölümle tehdit ediyor Beni dövüyor deyip de morluklarını falan da gösterdiği süreçler de oldu. Ama beyefendi ondan sonra ne yaptırıyor, ettiriyor, benimle beraber video çekeceksin diyor.
Yazık, bu adamın kızı var. Kızları var galiba hatta.
Ya tabii ki hiç zaten konuyla alakası yok.
Belki de Yeliz'in de şu anda konuşamadığı şeyler var.
Çocukları da dövüyor olabilir. Bu yani her şey mümkündür.
Allah korusun.
Zaten şiddet uygulaması özel zaten döver.
Çocuklar, ben dün Yeliz Yeşilmen'e dedim ki, evvelsi gün dedim ki Yeliz'ciğim neden konuşmuyorsun? Yani konuşsana dedim yani. Şu anda konuşmuyorum dedi. Çünkü konuşamıyor. Çocuklarım var dedi. O yüzden de şu anda konuşmaktan korkuyor.
Bize küfür ettirirken bizim çocuklarımız, anamız, babamız yok muydu?
Hayır belki bu...
Kocacığım al konuş derken vallahi hiç de sahip çıkmıyorum. Ona belediye sahip çıksın, tamam mı? Ona belediye sahip çıksın. Bu adam, siz haddinizi bileceksiniz, sokakta yürüyemeyecek haldesiniz. Hala almışsın ya, bir de kamerayı yaklaştırıyor. Ya bu kamerayı almadan önce bu şahısın bir aynayla yüzleşmesi lazım. Hangi vasfınız nedeniyle insanlara bu kadar kibirli ve yukarıdan bakma haddini kendinizde görüyorsunuz? Ben bir şey görmüyorum, bir özellik, pozitif bir özellik. Negatif özellikler maşallah böyle.
Yani ben neticede biz bir program yapıyoruz ve bu programda <laughs> sizin boşanma haberinizi sunuyoruz.
O da senin karın yüzünden.
Sizin şahsi olarak sizinle bir ilişkimiz ve sizinle alakalı bir ilintimiz olamaz ki. Ama biz bunu yapıyoruz diye siz karınızla olan, karınızın zaten e, beni tehdit ediyor, beni dövüyor işte falan filan söylemlerini, hesabını bize soramazsınız. Sormanız gereken yer orası, biz değiliz. Bizim annemize küfür edemezsiniz. Bizim annemiz sizi hiç tanımıyor, hiç kabahatleri yok. Biz zaten burada bunu eleştirirken, sizin eleştirirken sizin hareketlerinizi eleştirebiliriz. Çünkü karınız beni dövüyor ve e, öleceğim diyor, beni öldürecek demek istiyor. Çünkü Bergen öldürüldü, Bergen'e benzetiyor sonunu. E demek ki siz bu, bu tip şeyler, hareketler yapıyorsunuz. Nasıl durmayalım kadının yanında?
Ya Seren Allah aşkına ka ka karı diye aldı Gülbin Hanım dün anlattı. Ya senin arkadaşının sevgilisiymiş. Sen de bunu biliyormuşsun. Sen bu kadını almışsın, kendine karı yapmışsın. Sana ne derler orada? Adana'da da burada da aynı şeyi söylüyorlar. Yani ben sana bu kadar söyleyeyim. Biz yapmadık. Bu adam da bu arada değerli arkadaşı vefat etmiş galiba.
Evet, Ceyhun Bey de vefat etti.
Ceyhun Bey de vefat etmiş herhalde, dayanamamış.
Motor kazasından.
Uğramış zaten bu ilişkide de, neyse. Şimdi burada baktığımız zaman bütün hikayeyi baştan sona sen kendin, yani senin düzgün bir evliliğin varken, çoluk çocukların varken sen arkadaşının sevgilisine, o da evliymiş ayrı bir konu, onun da sevgilisine göz koymuşsun, almışsın kendine karı yapmışsın, bize hakaret ediyorsun. Arkadaş burada küfürlü e, ne o sinkaflı kelimeler sana sana yakışır. Biz bir şey yapmadık ki. Sen almışsın. Sen arkadaşın, evli arkadaşının sevgilisini almışsın, kendine karı yapmışsın. Karı!
Dolayısıyla burası bir kurumdur, televizyon kurumudur. Biz bir program yapıyoruz ve iddialarımızın arkasındaki hepsinin, her şeyin altı doludur. Sizin kendi eşinizin sizin hakkınızdaki yapmış olduğu ifadeleri kullandık ve bunlar üzerine yorum yaptık üç kadın olarak. Ee, burası bir kurumdur, tekrar ediyorum. Burayı e, hiç kimse açıp tehdit edemez. Burada hiç kimse kimseye küfür edemez.
Ya öyle edersin de kendi kendine edersin işte.
Ha, hukuki yollarda hakkınızı ararsınız. Ee, o, o onun için özgürsünüz ama bunun dışında bu terbiyesizlikler annelerimize, ailelerimize. Sizin için aile değerleri çok gerçekten sağlam olmadığı belli. Zaten iki tane kız çocuğunuzu hiç görmemişsiniz.
Belli canım.
Kız çocuğunuz sizi hiç görmemiş.
Zaten görmesin bence sizi.
Ee, onları bırakıp e, evliyken bir başka hanıma gitmişsiniz.
Daha iyi.
Şimdi onu dövüyorsunuz.
O da zaten sizin arkadaşınızın sevgilisiymiş.
Yani ha yani belki hani evet.
O genişlik böyle de şöyle de bir genişsiniz maşallah.
Yani ailevi değerleriniz bizim kadar olmayabilir ama bizim ailemiz, bizim ailemiz bizim için çok değerli.
Maşallah. Tipiniz gibi. Genişliğiniz de geniş.
Özellikle ben
Evet.
Ya bıraksın.
kendim, hepimizin öyle.
Ya benim karşıma gelip burada beni tehdit edemeyecek adam öyle uzu, u, e, uzaktan böyle,
Bizim ailemiz
Ha bir de huyumuz var, söylemezsem olmaz olarak ve Beyaz T V olarak şöyle bir huyumuz
tamam mı?
tehditleri severiz.
vardır. Tehditleri çok severiz. Tehdit edildikçe daha güzelini yaparız. Hani bizim hani böyle bir geri vites falan başkaları gibi korkusu olan bir kanal hiç olmadık. Hele kişisel
Ya senin
Hiç olmadı.
olarak hiç değiliz yani.
dolandırıcılıkların sürekli buraya yağıyor ya.
O yüzden
Biz daha filtrelemiş ve televizyonda kullanabileceğimiz şekilde sizinle konuşuyoruz. Bence siz dönüp geride bıraktığınız eşiniz var ya, o eşinize deyin ki sus be kadın.
Hangisi?
İkincisi sus bak senin yüzünden magazine düşüyoruz.
Ha, arkadaşının sevgilisi olan yeni sevgilisi.
Ben bu atleti de sen benim paylaştın zaten başıma bela ettin. Kahvaltıyı da getirmez olaydın be kadın. Bak başımız senin yüzünden kahvaltılar kurt bakışlar.
kadın güzel bir şey paylaşmış ama orada. Kadın kocasına, hayır kadın hayat insanın kocasına tepside e, kahvaltı hazırlayıp e, bunu paylaşması anormal bir şey.
Bunların hepsinin sebebi Yeliz. Biz değiliz ya.
Ki niye bu görüntü kirliliğiyle baş başa bıraktı?
Ama adam bu kompozisyona beyaz atletiyle uymadığı için dalga konusu oldu yani. Anladınız mı? Adamın beyaz atletinden dolayı olmadı.
Atlet mi sadece ya?
Yani işte neyse öyle diyelim yani kibarca.
Şuradaki tek sorunu atlet mi Allah aşkına?
Biz ona kadar.
Atletin içindeki sorun değil.
Demek ki yani bunu bir başka adama yapsan ona teşekkür eder.
Atlet bile ağlıyor. Bana ne yaptınız?
Atlet ağladı be.
Ne? Asfalt ağladı bir de atlet ağladı.
Atlet bile. Atlet ağlıyor.
Seni şey güzel maymun gözünü açtı.
Maymun gözünü aç.
Peki şimdi bu arada bu tehditlerin hepsinin yargıda olduğunu, bizim buranın muz cumhuriyeti olmadığını tekrar tekrar size söyleyerek bu konuyu kapatalım. Allah hepinizin çarşısına pazar versin. Ne diyeyim yani, anlayacağınız dil bu. Şimdi devam ediyoruz.
O öyle anlamaz da biplenir. Onun anlayacağı dil biplenir. Çünkü zaten üç tane kelime biliyor.
Öyle mi?
Onların da hepsi sinkaflı küfür.
Yazık ya valla.
Zamanında kitap okutmadılar herhalde size ya da okula falan göndermediler belli ki. Üç tane kelime öğrenmiş.
Okulla da her şey olmuyor yani, okulla da maalesef.
Ya bu okumamış da Allah aşkına.
Yani hem öyle hem de yani
Yani oku <laughs> ya Allah'ım ya gerçekten neye üzülüyorum biliyor musunuz?
çocuklara üzülüyorum ben.
Heh, aynen, çünkü okula gidecek, tamam mı? Okula gidecek bu çocuklar. Millete şimdi diyecek ki senin baban kadın dövüyormuş. Ha dövüyorsun ayrı.
Hayır, kadın dövüyor, anneni dövüyormuş diyecekler.
Milleti de tehdit ediyor.
Hepsinin elinde telefon artık yani.
Sizin eve şimdi kimse çocuğunu göndermeyecek.
Ya.
Ben olsam göndermem.
Peki şimdi bu e, kurt bakışa ayırdığımız vaktin sonuna geldik. Başarılı.
Fındık kurdu.
Evet.